Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben DEXO, nasılsınız, iyisinizdir? Umarım keyifleri yerindedir. Agalarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mythic Forge'a yeni gelecek olan setleri göstereceğim. Videomuzu yeni gördüyseniz ve kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bize destek olabilirsiniz. Agalarım, şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle Mythic Forge ne zaman gelecek ve nasıl olacak bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her güncellemeyle beraber Mythic Forge yani iki ayda bir yenileniyor. Mythic Forge öncelikle şuradan bakalım. Bu arada Cyber Week etkinliği de geldi. Mythic Force'a bayağı etkileşimli arkadaşlar. Buradan uygun fiyatlara amblem parçası toplayabilirsiniz. Bilmeyenler için Mythic Force'u küçük bir anlatacağım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz amblem parçasıyla arkadaşlar istediğiniz setleri alabiliyorsunuz. Agalarım, videoyu çok kısa bölüyorum. Size hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Açıklamaya hızlı kayıt linkini bıraktım. Oraya girip e-posta ve şifrenizi oluşturup hızlı kayıt yapabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmem gerekirse Türkiye'nin en güvenilir e-pin sitesi. Oyun içi ve diğer sitelere nazaran çok uygun fiyatlara hesap nokta com nokta tr'den alışverişinizi yapabilirsiniz. Hatta abartırsanız iki yüz iki bin U C'ye kadar U C var. Linkini açıklamaya bıraktım. Oradan bir göz atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi devam edelim. İyi seyirler. Bunlar zaten arkadaşlar tamamen kalıcı bu arada. Buraya gelen setler bir daha gitmiyor. Lakin çok üzücü bir haberim var sizlere. Eğer bunu bilmiyorsanız, hani haberiniz yoksa hemen söyleyeyim. Arkadaşlar burada biliyorsunuz işgalcinin çantası vardı. Nerede o? Burada işgalci setinin çantası var beyler ama onu parayla alamıyorsunuz. Bu şu buradan çıkarmanız gerekiyor. E, bulamadım ama amblem parçasından göstereceğim. Bakın şimdi burada işgalci seti tamamen var ama çantası yok beyler. Burada alamıyorsunuz. Bunu sandıktan çıkarmanız gerekiyor. Eğer çıkaramazsanız bir sonraki Mythic Forge'da gidecek olan çanta e, bu çanta arkadaşlar. Ama merak etmeyin, buradaki setler yükseltilebilir silahlar veya desenler, kasklar hiçbir şekilde gitmiyor. Buraya gelenler zaten kalıcı olarak geliyor. Burada biriktirip amblem parçasını istediğinizde alabilirsiniz. Ben çantayı bu arada çıkardım. Kalıcı bir şekilde işgalcinin çantası var. Amblem parçasıyla da işgalciyi almayı düşünüyorum. Tabi yeni gelecek olan güncellemeyle beraber çok güzel setler de yükseltilebilir, silahlar da gelecek. Belki onları da düşünebilirim. Her neyse, Mythic Forge dediğim gibi buradan amblem parçasıyla destansı setler veya yükseltilebilir silahlar alabiliyorsunuz. Bu arada Cyber Week etkinliğinden bedava amblem parçası almayı göstereceğim size beyler. Buraya geldiğinizde arkadaşlar Cyber haftası dediğinizde bakın burada işte maç attığınızda falan sizlere puan veriyor. Şu e, siber puanından veriyor, paradan veriyor, her neyse artık. Bu paradan aldıkça beyler bakın burada ödül yolunu tamamlıyorsunuz. Cyber puanını bin sekiz yüze kadar max yükseltebiliyorsunuz. Sonra buradan e, işte Yükseltip fullleyip buradan Cyber çantasını alabiliyorsunuz ve açabiliyorsunuz. Peki bu Cyber çantası ne işe yarıyor? Zaten buraya bin sekiz yüze kadar fulllediğinizde buradan maksimum yüz tane de bu çantadan alabiliyorsunuz ve bu çantanın içerisinde de destansı amblem parçası var. Mythic Forge'a özel olaraktan buraya da getirmişler. Buradan da amblem parçası kasıp Mythic Forge'dan set alabilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar eğer puan kasmak gerçekten zorsa şu şekilde yapabilirsiniz. Zaten günde bir iki defa maç attığınızda burada zaten her türlü puan geliyor size. Burada ilk de bir üç tane destansı amblem parçası veriyor. on tane buradan veriyor. on üç tane destansı amblem parçası veriyor. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunları birleştirip otuz tane yaptığınızda destansı amblem parçasına çevirebiliyorsunuz. Yani şu şekilde bunları otuz yapıp birleştir dediğinizde şurada görmüş olduğunuz destansı amblemi veriyor. Detaylı bir şekilde A'dan Z'ye anlatmaya çalışıyorum. Videoyu ilerletmeden izlerseniz sevinirim. Onun haricinde arkadaşlar burada Cyber Haftası diye bir şey var. Bunları yenilediğiniz zaman bakın amblem parçası veriyor bana burada. on beş tane sandık ve buradan fiyatını düşünebiliyorsunuz. Fiyatı düşürdüğünüzde arkadaşlar bakın yüz altmış sekiz U C'ye ben on beş tane şundan alabiliyorum. on beş tanesi garanti ve artı bunun üzerine de şansınıza bağlı olaraktan şunlardan fazlasını verebiliyor. Yani yüz elli U C'ye sizin buradan en azından en az minimum bir tane amblem parça almanız garanti. Hatta iki ve üç tane de şansınıza bağlı olarak alabilirsiniz. yüz elli U C basmaya değer bu arada. Şimdi ne zaman gelecek? Güncellemeyle beraber gelecek demiştik. Güncelleme nasıl olacak? Kısa bir not geçmek istiyorum. Güncelleme Kung Fu Panda'yı eğer biliyorsanız arkadaşlar onunla alakalı bir güncelleme bekleniyor. Ve su, ateş, toprakla alakalı bir güncelleme geliyor. Yani şu etkinlik alanlarında hani bizim kullandığımız özel o şeyler var ya, her neyse anladınız siz işte. Su, ateş, toprak. Bunlarla alakalı bir şey gelecek ama daha net değil. Çünkü güncelleme bayağı olduğu için her, hiçbir şey çok netleşmedi. Her neyse. Şimdi gelecek olan setler ne? Ben direkt setleri sizlere göstereceğim. Tabii kesin gelecek demiyorum ama gelme ihtimali şu an var. Bunlar yayınlandı. Güncelleme olarak da dediğim gibi Kung Fu Panda ile alakalı bir şey yayınlandı. Ama şu an net olarak belli olmadı. En net şekilde belli olduğunda direkt yayınlayacağım zaten. Şu sete çok mutlu oldum arkadaşlar. Buzul Cadısı seti gelme ihtimali var. Eğer bu set geliyorsa, gelirse büyük par-, büyük ihtimalle on amblem parçasının olacak. Ve ben işgalciden vazgeçip bunu alabilirim. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Zaten bu setini de almıştım ben, diğer bu setini. Bunun gelme olasılığı var. Bunun yanı sıra da şu görmüş olduğunuz melek kanatları seti de çok efsane. Zamanın en iyi setlerinden biri denilebilir bu arada. Ben gerçekten çok seviyorum bunu. Bu, bunun gelme ihtimali var ve burada görmüş olduğunuz gibi ejderha seti diye bir set var. Bunun yanlış hatırlamıyorsam erkek seti de vardı galiba ama tam olarak bilmiyorum. Bunun da gelme ihtimali var. Tabii şunlar şu an bunlar kesin mi? Kesin değil ama gelme ihtimali var arkadaşlar. Böyle bilgiler sızdırıldı. Dediğim gibi güncelleme ve Mythic Force'da daha var.
Ama umarım şu en azından buzul cadısı seti gelir. Bu üçünün gelme ihtimali var. Bunların yanı sıra da şöyle bir görüntüler sızdırıldı arkadaşlar. Şu iki tane setler, hani bunların gelme ihtimali de var ama bunlara çok bakmayalım. Çünkü zaten çok öyle üzerinde durulmadı bunların. Ama şu görmüş olduğunuz üç tane set gelme olasılığı var. Siz olsanız bu setlerden hangisini alırdınız? Bu arada hepsi de on amblem parçasına bekleniyor. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Bu arada Mythic Forge'a zaten yükseltilebilir yedi seviye silah gelmiyor. Maksimum beş seviye geliyor diye biliyorum. Öyle zaten. Şimdi bu gelecek olan hafif ma- makinalı bir tane silahımız var arkadaşlar. Ona bir bakalım. Şurada nerede o ya? U M P gelecekti bir tane de. Hangi U M P olduğunu hatırlamıyorum. Bir tane U M P'miz var yalnız arkadaşlar. O bekleniyor şu anlık. Nerede la bu U M P? Şu mu? Bu, bu U M P değil galiba. Her neyse arkadaşlar, bir tane U M P'miz bekleniyor. Şu şekilde bakalım. Öldürme efekti. Bu arada güzelmiş. Gelişmiş suret. Ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu o kadar güzel değil ama gelişmiş surete kadar en azından yükseltilebilir. üç seviye yapılabilir bir silah. Son görünüş ise bu, bu şekilde. Son görünüşte de güzel duruyor. İlk yükseltilebilir silahımız hafif makinelerden U M P. Bir diğeri ise arkadaşlar keskin nişancı silahlardan gelecek diye biliyorum. Onu da hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Şuradaki bu S K S'yi büyük ihtimal hatırlayanlar vardır. Bir zamanlar premium sandığa gelmişti bu S K S. Ee, örümcek, örümcek böcek, örümcek adam böcek. Her neyse işte o S K S'den. Bu böcüklü möcüklü bir şey vardı ya. O S K S'den beyler. İndirilirse eğer. Neyse bu indirilsin. Onun harici de bir tane de yine aynı şekilde şuradan göstereyim. Yok burada değil. Nerede la o? Dur, silahlar nerede anasını satayım. Heh. Otomatik silahlardan. O aşağıdaydı galiba bir tane. Groza. Heh, buradaki Groza. Şurada görmüş olduğunuz Groza'nın da gelmesi bekleniyor ama bu yedi seviye şu an kesin gelir mi gelmez mi onu bilemiyorum tabii ki. Öldürme efekti bu şekilde, gelişmiş sureti bu şekilde. Ölüm duyurusu bunun çok güzel. Benim çok hoşuma gitti bu arada. Silah süslemesinde bu şekilde bir boynuz ekleniyor arkasına. Son görünüş ise bu şekilde arkadaşlar. Son görünüş beyazlık yerine biraz daha kristalli kırmızı olabilirdi bu arada. Çok daha bir janti silah olurdu o zaman. Yağma sandığı da zaten düz klasik bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar silahları da bekliyoruz. Ama kesinlik dediğim gibi şu anlık yok. Siz de fikirlerinizi, yorumlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın, düşüncelerinizi. Öldürme efekti bu. Gelişmiş sureti bu. Ölüm duyurusunu hemen göstereyim. Ölüm duyurusu bu şekilde. Örümcek. Ne ya bu? Uçuş böceği.
Neydi lan onun ismi? Her neyse. Böyle bir süsleme, e, son görünüşse bu şekilde. Kızıl Lady. Ya neydi? Bir tane bunun hatta çizgi filmi vardı. Kara Kedi ve Uğur Böceği. He, Uğur Böceği silahı işte S K S'si. Anladınız siz. Bunların yanı sıra da burada eklenebiliyor falan filan ama şöyle de bir durum var. Az önce de bahsettiğim gibi yedi silah, seviye silahlar gelmiyor. Hani genel olarak ama bakalım ki bu S K S'nin gelme olasılığı da biraz düşük. Çünkü hem yedi seviye hem daha önceden e, farklı bir etkinlikle gelmişti diye hatırlıyorum. Ama böyle bir sızdırılınca ben de size göstermek istedim. Sizlerin görüşlerini almak istedim. Çünkü hani mantıklı bir gözle bakıldığında burada dürbünleri falan da alman lazım. Hani Mythic Forge'a eğer böyle bir şey de gelirse gerçekten saçma olacağını düşünüyorum. Hatırlayanlar bu silahı da yorumlara yazsın. Premium sandıkta geldi diye biliyordum ben. Ee, bu şekilde de arkadaşlar düşüncelerinizi, fikirlerinizi kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yanlış söylediğim, yanlış anlattığım bir yer varsa affedin, kusura bakmayın. Yanlış da düşünüyorsam dediğim gibi yorumlarda bir konuşalım, bu konuyu tartışalım. Ee, videomuz buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Allah'a emanetsiniz canlar.